Ehline Soralım'ın değerli izleyicileri, bugünkü konumuz bir fidan nasıl dikilir? Şu anda bir badem fidanımızı toprakla buluşturacağız. Dikilirken nelere dikkat edilmeli ve nasıl e, gübrelenmeli ve e, yetiştirilmeye nasıl hazırlanmalı, onu sizlerle paylaşacağız şimdi. Evet değerli dostlar, şu anda makinamızla ölçüm yaptığımız yeri evet deliğimizi açtık. Şu anda küreğimizle yeri tamamen boşaltıyoruz. İçinin toprağını. Evet. Yerimiz hazır. Evet. Leonarditimizi açalım. Şu şekilde dikeceğimiz toprağa. Bu çok önemli. Tamam, kaldırabilirsin. Leonardit ne işe yarıyor? Leonardit ağacın dibine verdiğimizde toprak yaşayan bir canlı organizma. Bunları doğru yaşatabilmek için canlı organizmaları toprak organik maddesini artırmamız lazım. Aynı zamanda iyi bir köklendiricidir. İlk dikilen ağaçta köklendirmeyi hızlı yapar. Onun için doğru leonarditi ağacımızın köküne bu şekilde hem dip bölgesine hem de toprağına karıştırıp verdiğimizde ağacımızın köklenmesini hızlandıracak ve ağacın toprakta var olan makro mikro elementleri doğru bir şekilde alıp bitki besin elementlerini fidanımızın rahat almasını sağlayacak. Şu anda fidanımız tüplü fidan ve poşetimizi mutlaka kesiyoruz. Şu şekilde. Evet.
Fidanımızı poşetten çıkarttıktan sonra güneye gelecek şekilde aşı gözünü şu şekilde toprağımıza indiriyoruz. Gel hemşerim. Tut bunu. Evet. Şimdi Leonardit'le karıştırdığımız toprağı dibine özellikle tüm kök bölgesinden rahat bir şekilde alabilmesi için şu şekilde dibine dolduruyoruz. Dibi hava almaması için şöyle bir şey yapıyoruz ve etrafı şu şekilde açıyoruz. Kışın yağan yağmur çanağımızı doldursun ve dibe vermiş olduğumuz Leonardit'i doğru bir şekilde çözsün. Bitki kökümüze faydası olsun. Ama kökün direkt bu kısmına su gelmemesi için ne yapıyoruz? Kök bölümüne toprak çekiyoruz. Şu şekilde ağacımızın etrafını taçlandırıyoruz. Evet. Bu gübremizden, bunun içerisinde Leonardit kaplama, azot, fosfor, potasyum artı mikro elementler, demir, çinko, bakır, mangan, magnezyum mevcut. Bunu da yeni diktiğimiz fidanlara şu şekilde yüz elli gram gelecek şekilde veriyoruz. Onu da kenara koyduk. Şimdi Leonarditimizi yeniden getir. Şimdi bu gübremizin doğru çözülebilmesi için üzerinden yine bu şekilde Leonarditimizi koyduk. Evet. Buraya yaklaştır bir. Bu görmüş olduğunuz içerisinde mikro element bulunan ve doğru Leonardit'ten yapılmış humik asitimiz. Bu humik asitten yüz cc suyumuza şu şekilde karıştırıyoruz. Evet, içindekini tamamen çözeltelim. Yeniden dökelim. Evet.
Görmüş olduğunuz gibi suyun içerisine dökmüş olduğumuz humikasit beş litre suyumuzu hemen homojen bir şekilde dağılarak kapladı. Bu da humikasitin kaliteli olduğunun kanıtıdır. Şu anda bu ağacımızın dibine şöylece etrafına gelecek şekilde humikasitli suyumuzu veriyoruz. Evet değerli dostlar, bunu da verdiğimizde toprağımızdaki makro ve mikro elementleri doğru şekilde çözüp kökün rahat almasını sağlayacak. Şu anda bak aşı bölgesinde şurada şu çintiyi kesinlikle kesiyoruz. Ve üst bölgelerdeki şu gereksiz dallarımızı alıyoruz. Ağacımızı görmüş olduğunuz gibi altmış santimden taçlandıracağız. Bir de üst kademede yine buralardaki ara dalları alıyoruz. Buradan da yine bir taç daha verdik ve şuradan da tepe vurumu yapıyoruz. Ağacımızı genişletmek için şu bölgelerdeki uç noktaları da yine alıyoruz ve fidanımız şu anda bahara hazır durumda. Bunun bu budamayı yaptıktan sonra mutlaka bir bakır sülfatla dezenfektan yapıyoruz ve ağacımızı yetişmeye hazır hale getirmiş oluyoruz. Bu dediğim sistemi doğru şekilde yaptığınızda başarısızlık Allah'ın izniyle söz konusu değil. Ee, bahçe sahibimize hayırlı ve uğurlu olsun. Siz değerli izleyicilerimiz de bu videoyu doğru şekilde tatbik ederek siz de aynı başarılı bahçeleri oluşturabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.